Uygulamamızın sorunsuz olarak kullanılabilmesi için bazı uyarılarda bulunmak istiyorum. Birincisi, cep telefonumuz bilgisayarımızla aynı ağ üzerinde olmak zorunda. Yani cep telefonumuz bilgisayarımızın bağlı olduğu ağa kablosuz olarak bağlanmak zorunda. Bilgisayar kablolu bağlanabilir ama her ikisi de aynı ağda olacak. Onun haricinde ayarlar kısmına girip Server PC ve Server PC 2, ana PC IP numaralarını kontrol edin. Kullanacağınız bilgisayarların IP numaraları tanımlı olmalı. Bir tanesi de tanımlı olabilir. Özelliklere göre değişir. İTS kısmından faydalanabilmek için GLN numarası ve GLN şifresinin kayıtlı olması lazım. Onun haricinde ayarları yaptıktan sonra sol üstteki bu bilgisayar tuşunu eğer aktarımda bir sıkıntı yaşıyorsanız şöyle bir iki kere değiştirip tekrar deneyebilirsiniz. Bunun haricinde dikkat etmeniz gereken kablosuz karekod okuyucu moduna geçmek isterseniz sağ alttan buna basıyorsunuz. Karekod okuyucu modundayken karekodları kaydetmez ama tek tek aktarır. Diğer aktarımları da her modda yapabilirsiniz.